Ya. Hukukta ordinaryüs profesör. Burada Bursa Gemlik'te oturuyor kendisi. Türkiye'deki şeylerde met, e, makaleleri falan göremezsiniz. Ee, Gürkan Uysal Üstad'la yaptığımız programda da anmıştık. Onda şu anda anayasa taslağı dört başı mamur bir şekilde anayasa taslağı hazır bekliyor. Yani biri de anayasa yapılacağı zaman halk kürsüsünün de paydaşı olduğu bir yapıda yeni anayasa dört başı mamur olarak hazır ve bekliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani oradaki e, alsatçıların e, ne kendinden başkasını bilmeyenlerin yapacağı anayasaya ihtiyaç yok. Ordinaryüs, hukukta ordinaryüs profesörü sadece dışarıda, yurt dışı çok önemli hukuk dergilerinde makaleleri yayınlanıyor. Oralara makale yazıyor yani adam. Aşmış yani çok şey. Ee, onun uzmanlarla beraber hazırladığı bir şey var. Anayasa taslağı.